Davet ediyorum. Buyurun. Sahne sizin.
Teşekkürler. Ses. İyi mi? Devam edeyim mi? Sevgili dostlar, değerli Edremitliler, hepiniz bu söyleşiye hoş geldiniz. Bugün tabii ki edebiyat konuşacağız, sanat konuşacağız ama edebiyat dediğimiz şey, sanat dediğimiz şey yaşadığımız hayattan bağımsız bir şey değil. O yüzden bugünkü hayata dair de, yaşadıklarımıza dair de birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar beni buraya çağırırken edebiyatta farklı bir soluk e, diye bir e, tema kullanmışlar. Çok teşekkür ederim kendilerine. Benim o kadar ciddi bir iddiam yok ama şunu söyleyebilirim. Eğer bir farklılıktan söz ediyorsak edebiyatta bizim toplumcu geleneğimiz vardır. Kemal Tahir'lerin, Orhan Kemal'lerin, Nazım Hikmet'lerin, Sabahattin Ali'lerin, yani bu toplumun sorunlarıyla dertlenen bir edebiyat anlayışı vardır. Bu edebiyat anlayışını genç kuşaklara biraz olsun taşıyabiliyorsam, bir farklılık varsa bunu belki söyleyebiliriz. Evet, Stendhal demiştir ki roman yol boyunca gezdirilen bir aynadır. Yani edebiyat dediğimiz şey toplumun bir aynasıdır. Daha sonra toplumcular, toplumcu gerçekçiler bu gerçekçiliği alarak onu toplumla harmanlamayı başarmışlardır. Toplumun sorunlarıyla dertlenmeyen sanatçı olur mu? Bugünlerde sanatçılar kaygılıyız şeklinde ya da farklı farklı imza e, föylerine imza atıyorlar. Türkiye'deki giderek artan kutuplaşmaya, Türkiye'deki açlığa, sefalete dair bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Hepiniz fark etmişsinizdir. Mülteci politikalarındaki sorunlara, ülkedeki giderek değişen demografik yapıya, aynı zamanda burada yaşayan pek çok göçmenin yaşadığı sıkıntılara değinmeye çalışıyorlar. Fakat geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir söyleşisinde sanatçı bu işlere burnunu sokmasın, sadece çalsın, söylesin, şarkısını söylesin gibi bir anlayışla karşılaştık. Sanatçı zaten doğası gereği toplumla buluşmayı düşünen, tüm gıdasını toplumdan alan, hayattan alan, yani ülkesinden, dünyadan alan bir kişidir. Böyle olduğu için de toplumdaki çelişki ve çatışmaları, aynı zamanda sorunları iyi bir biçimde gözlemler. Bu gözlemlerini kimi zaman sanatına yansıtır, kimi zaman da hepimiz biliriz ki Emile Zola'nın itham ediyorum, suçluyorum metnindeki gibi dışarıya bir bildiriyle ya da kimi sözlerle, kimi zaman mahkeme salonlarında, kimi zaman gazete bildirgelerinde ya da tartışma programlarında topluma fikirlerini yansıtırlar. Sanatçılar gözlemler, sanatçılar duyarlıdır. Bu duyarlılıklarını paylaşmak durumundadırlar. Eğer paylaşmıyorlarsa, doğru bildiklerini saklıyorlarsa bu da onların sanatçı yönünü zayıflatır. Sanatçı zaten toplumun önünde olduğu için toplumun da onlara dair beklentileri vardır. Bugünkü siyasetçiler, ülkemizi yönetenler kendilerine bir ajanda belirlemişler. Bu ajanda sadece iktidarda kalmak üzere belirlenmiş bir ajandadır. Bunun ötesine geçmiyorlar. Toplum yoksullaşmış mı, gençler işsiz mi, mutsuz mu, bunlara değinen, bunları düşünen yok. Sanatçının, edebiyatçının bu konulara parmak basması gerekiyor. Eğer sanatçı dinlemiyorsa, Pardon, eğer siyasetçi dinlemiyorsa, eğer bu konulara çok da ilgi göstermiyorsa, bugün başımızda olanlar gibi toplumun bu konuya biraz daha hassasiyetle eğilmesi gerekiyor. Ben yıllarca gazetecilik yaptım. Çağıran arkadaş da e, sağ olsun bunu dile getirdi. Uzun yıllar gazetecilik serüveni içerisindeydim. Fakat o dönemlerde de edebiyattan çok uzak değildim. Çeşitli gazetelere, dergilere öyküler yazıyordum. Gazetecilik hayatım boyunca Bir Gün Gazetesi'nde yaptığımız çalışmalarda arkadaşlarımla birlikte kolektif olarak her zaman şunu düşündük. Bir olaya bakarsınız, bir olguya, fakat o olguya bakarken nereden baktığınız çok önemlidir. İşçiden yana mısınız, emekçiden yana mısınız, yoksuldan yana mısınız, gençten, kadından, çevreden, doğadan yana mısınız? Bugün çoğu yere işte Karadeniz'de H E S yapıldı. Bu H E S'lere bizim gazetemiz biliyorsunuz ki karşı çıktı. Karşı çıkarken de şunu söylüyorduk. Bir kere bu yapılan projeler doğaya uygun değil. İkincisi suyun ticarileşmesinden yana. Yani bu kurulan küçük küçük H E S'ler özelleştirildikten sonra suyun, akarsuyun pet şişelere doldurulup ticarileşmesine ve satılmasına yol açıyor. Bunların hepsi uyarıydı. Bugün ne oldu? Bugün ülkemiz, dünyamız su sıkıntısı çekiyor. Aynı zamanda doğayı tahrip ettiğimiz için sel felaketleriyle karşı karşıyayız. İnsanlar zannediyor ki yağmur yağdı, sel bastı, ee demek ki yağış var. Hayır, öyle bir şey değil. Yağış belli bir dönemde geliyor, bir felaket gibi dağıtıp gidiyor. Fakat bizim istediğimiz şey doğanın korunması, doğayla barışık bir üretimdi. Bunun için biz gazetecilik yaptık, bunları yazdık, çizdik. Ne oldu? Pek çok davayla karşılaştık. Arkadaşlar Bir Gün Gazetesi'ni bilirsiniz. Bir Gün Gazetesi şu an Türkiye'deki muhalif, direnen gazetelerden bir tanesi. Bu gazetede en çok belki bilinen haberlerden birisi Ensar Skandalı haberidir. Ensar Skandalı. Ensar Skandalı'nı Türkiye'de, yani çocuklara tecavüz eden bir yaklaşımın bulunduğu bir kurumu Türkiye'de haberini yapan Bir Gün Gazetesi'ydi. Peki bu gazete bu haberi yaptıktan sonra ne oldu? Hakkında yüz yirmi üç dava açıldı. Peki bu vakanın gerçekleştiği kurumu ya da onu destekleyen herhangi bir sponsor kuruluşunu ya da onun içerisinde bulunduğu o ekonomik sistemi araştıran, sorgulayan bir savcı çıktı mı? Tabii ki hayır. Burada biz gazeteciler, sanatçılar, yazarlar ne hissediyoruz? Hissettiğimiz şey şu: yaptıklarımız boşa gidiyor diye bir hisse kapılmıyoruz. Toplum bizim arkamızda mı? Toplum bizi anlıyor mu? Gerçekten de bir sanatçıyı, edebiyatçıyı, gazeteciyi motive eden en önemli kaynak budur. Yaptığı haberin sahiplenildiğini, evet bazen sonuç alamayabiliriz. Ama bunların hepsi bir suyun damlaması gibi bir yerlerde birikiyor. Bunun da farkındayız. İşte burada söyleşilerde konuşuyoruz. İşte sizler geliyorsunuz, bizleri dinliyorsunuz. Yandaşlar burada bir söyleşi yapsa kaç kişi gelir? Bu da tartışma konusu. O yüzden bizler bu yaptıklarımızdan ötürü Mutsuzluk değiliz ama istediğimiz şey toplumun bu konulara daha fazla ilgi göstermesi oluyor. Evet, gazeteciler bu anlamda taraftır. Halktan yana, emekten yana, gelecekten, doğadan, ülkeden yana taraftır. O yüzden aynı yere baksak da farklı yorumlayabiliyoruz. Bu edebiyatçı için de geçerli, bir yazar için de geçerli. Edebiyatçı sadece bireysel aşk hikayelerini yazabilir ki biz de yazıyoruz. Bunda bir problem yok. Ama bunca sıkıntı yaşarken bunların hiçbirini görmemek de tuhaf bir tercih olarak karşımıza çıkıyor. Bakın, son zamanlarda edebiyatta şöyle bir yaklaşım var. Sanki toplumcu gerçekçiler, sanki Yaşar Kemaller, Orhan Kemaller, Nazım Hikmetler kaba birer toplumda olanı yansıtan kişilerdi gibi görülüyor. Oysa Türkiye'de edebi estetik açısından en ileri düzeyde eserleri verenlerden bazıları da onlardır. O yüzden Türkiye'nin kültür inşasında çok önemli yer tutmuşlardır. Ben hiçbir edebiyatçıya tema, konu konusunda, tema noktasında herhangi bir ödev verecek ya da tavsiyede bulunacak birisi değilim. Herkes kendi sanatını istediği konuda icra edebilir. Fakat bizler de bu toplum içerisinde yaşayan ve bu toplumun sorunlarını gören kişiler de bunu estetik halde birilerine sunabiliyorsak, özellikle genç kuşaklarda bunları okutabiliyorsak bu çok önemli. Gerçekten kutuplaşmış bir dünyada yaşıyoruz. Bu kutuplaşmış dünyada bizi rahatsız eden bazı şeyler de yok değil. Örneğin yaptığımız gazeteyi okuyan kişilere bakıyorum. Genellikle belli bir kesim oluyor ki bu kesim ülkenin aydınlık kesimi, gerçekten e, ilerici kesimi ve bizim de içinde bulunmaktan gurur duyduğumuz bir kesim. Fakat işte bugün sizin de fark edebileceğimiz, hani iktidara oy veren ya da onlarla bir ilişki kurmuş kişiler bizim gazetemizi hiçbir şekilde okumuyor. Muhafazakar kesim diyor kimileri. Bu tanım ne kadar doğru o da artık tartışılır. Fakat işte bu seçmen kesimi bizim yaptığımız haberlere hep bir önyargıyla yaklaşıyor. Fakat edebiyat öyle değil. İlginç bir şekilde öyle değil. Bizim yazdığımız dergilerde ya da edebi eserlerde çok farklı kesimlere ulaşabildiğimizi görüyoruz. Bu kişiler bizim söylediklerimizden tema olarak bazen çok etkilenmiyor olabilirler. Eleştiriyor da olabilirler. Fakat estetik yönünden ya da içerisindeki bazı cümleler hoşlarına gittiğinden o kitaba ilgi gösterebiliyorlar. O yazarla geliyorlar, tanışıyorlar. Hemen belki politik görüşleri değişmiyor ama farklı düşünen insanların da birer öcü olmadıklarını fark ediyorlar. İşte edebiyatın gücü burada. Eskiler bilirler belki, bizler de tabii ki hayatlarını okuyarak, edebiyat içerisinde olduğumuz için onları değerlendirerek gören insanlarız. Nazım Hikmet'in hayatını takip ettik, okuduk, çeşitli arşivlerde, belgelerde baktık. Orhan Kemal, Yaşar Kemal'in çeşitli anmalarına, söyleşilerine sık sık katılan bir kişiyim. Bunların hepsine baktığımda Türkiye'deki emekçi kesimlerin, yoksul kesimlerin, farklı görüşe mensup olan kişilerin dahi onları sahiplendiğini, Nazım'ın şiirlerini gizli gizli kasetlerle okuduğunu, dinlediğini, Orhan Kemal'in kitaplarını aldığını, Yaşar Kemal'in romanlarını okuduğunu görüyoruz. Bunların çoğu araştırmacıların belgelerinde de, anılarda da var. Demek ki edebiyatın böyle de bir yönü var. Yani sözünüzü, iletinizi karşı tarafa geçirmek için çok önemli bir fırsattır. Evet, Yaşar Kemal'in adı geçmişken Yaşar Kemal'le ilgili belki birkaç şey söylemek gerekebilir. Çünkü bizim beslendiğimiz kaynak ve içinde bulunmak istediğimiz ırmak orası. Yaşar Kemal çok önemli bir yazar ve Yaşar Kemal için okuduğumuz anılarda, çeşitli tecrübelerde şunları görüyoruz. Kendi toprağından gücünü alan, kendi toplumsal yapısından gücünü alan, fakat bunu evrenselle buluşturabilen, örneğin Fransa'da, İspanya'da herhangi bir okur da okuduğunda kendisinden bir şey bulabileceği, yani çağını aşabilen bir yazar. Bunun için çok ciddi bir araştırma ve çalışma evresi geçirmiş. Çukurova'da uzun yıllar yaşamasına rağmen, bakın bir kişinin bir anısını okudum. Sanırım Osman Şahin'in bir kitabıydı. Yaşar Kemal'le ilgili bir kitap. Şöyle söylüyordu. Yaşar Kemal çok mütevazı bir insandır. Çok mütevazı bir yazardır. Neye göre söylüyorsun bunu diye soruyor karşı taraf. Diyor ki, o kadar mütevazı bir kişi ki Çukurova'ya dair her şeyi bilmesine rağmen gelip burada bizimle röportajlar yapardı romanı için. Çok ilginç. Belki bir cümle, belki bir bulabileceği bir anekdot onun edebiyatçılığını besliyor. Yani toplumda işte bu topraklardaki o gücü tanımaya, daha iyi anlamaya çalışıyor ve çalışıyor. Emek veriyor. İnsanlar edebiyattan bahsederken ya da edebiyatçıdan bahsederken bunun çok basit bir tutum olduğunu zannedebiliyor. Yani şöyle bir denize bakarız ki burası ne kadar güzel bir yer, Akçay. Hemen şuraya baktığımızda sayfalarca bir roman ya da sayfalarca bir öykü çıkıyor zannediliyor. Öyle olmuyor. İnanın ki uzun bir emek evresi var bunun için. Uzun bir çalışma evresi var. Hem besleneceğiniz kaynakları arttırmak zorundasınız hem de sözcük üretmek zorundasınız. Yaşar Kemal bunun farkındaydı. Kendi metinlerini dahi daha sonra gördüğünde değiştirebiliyordu. Hatta şöyle bir anısı var, Zülfü Livaneli anlatır, belki bilirsiniz kitaplarında. Zülfü Livaneli onun bir şiirini şarkı yapmaya aday oluyor ve Stockholm'de Yaşar Kemal'e o şiiri besteleyip okuyor. Yaşar Kemal besteyi dinliyor ve kalkıp gidiyor. Zülfü Livaneli tabii ki buna bozuluyor. Diyor ki, ya niye gittin abi, hiç mi beğenmedin falan, peşinden koşturuyor. Bir kafeteryada otururken Yaşar Kemal'i buluyor, diyor ki abi neden kalktın gittin? İnsan bir olmuş ya da olmamış der. Ya Zülfü diyor, ben böyle bir şiiri nasıl yazmışım diye editörü aradım, değiştirmek istedim. Düşünün bizler işte kaç e, sene yazdık, işte üç sene, beş sene, on sene, on beş sene.
Çok uzun yıllardır bu işin içerisinde olan Yaşar Kemal bile daha sonra okuduğu bir metni değiştirme ihtiyacı duyabiliyor. İşte bu bir gelişim. Yani emek vererek, kendine bir şeyler katarak gelişmek. Hiçbir zaman oldum dememek gerekiyor. Edebiyatta da, gazetecilikte de, sanatta da. Evet arkadaşlar, bizim beslendiğimiz kaynak biraz işte bu topraklar, bu e, toplum dedik. Fakat bu toplumun son birkaç meselesine de eğer izin verirseniz, e, vaktinizi almayacaksam değinmek isterim. Son zamanlar iki üç konuda gerçekten canımız yanıyor. Bu ya, can yakan meselelerden bir tanesi yangınlar. Yangınlar Türkiye'de doğa tahribatı açısından en önemli sorunlardan bir tanesi. Bu yangınlara iktidar nasıl yaklaştı? Hepiniz izlediniz, dinlediniz. Nasıl yaklaştı? İlk başta olmamış gibi davrandılar. Ertesi gün kanalların karşısına geçtiler ve ne var canım söndürüyoruz, uçağımız var dediler. Daha sonra ya uçak yok aslında dediler. E dedik işte Türk Hava Kurumu'nun uçakları varmış. Ya o da uçak vardı da yoktular. beş kilo eksikti, on kilo eksikti dediler. Daha sonra dışarıdan yardım istediler fakat dışarıdan yardım isteyen insanlara hain muamelesinde bulundular. Yani bir yangının sönmemesi için neredeyse gereken her şeyi yaptılar. Oraya giden insanlara, dayanışma gösteren insanlara karşı neredeyse barikat oldular. Tüm bunlar bu artık e, düşünce sisteminin, yani bu bakış açısının ülkeyle bağını kopardığını gösteriyor maalesef ki. Sadece iktidarda kalmak, sadece oy alabilmek için yapılan bir siyaset, ister muhalefet için olsun, ister iktidar için olsun, çok sakıncalı bir siyasettir. Yani ben istediğimi söyleyeyim, oy alayım. İnsanları kutuplaştırayım, oy alayım. Ya da yalan söyleyeyim ve oy alayım. Bu muhalefet de yapıyorsa çok yanlış ki birkaç yerde görüyoruz işte bu göçmen meselesiyle ilgili ateşe neredeyse benzin döken bazı açıklamalar oluyor. Bu meseleye de birkaç şey söylemek istiyorum. Neden söylemek istiyorsun derseniz zaten bugünkü Bir Gün Gazetesi'ndeki yazımda yazdım. Bizler sosyal medyadan sonra hiçbir şeyi enine boyuna tartışamaz olduk. Hiçbir şeyi farklı yönleriyle tartışamaz olduk ki bence yaşadığımız sıkıntıların başında bu geliyor. Herkes birbirine sloganla ya da ithamla e, karşılık veriyor. Neden? yüz kırk karakterle ya da yüz altmış neyse bir şey yazacaksınız. O R T alacak, F A V alacak ve siz bulunduğunuz yerde bir mevki ve konum elde edeceksiniz. Böyle bir bakış toplumu kutuplaştırmaktan ve toplumun sinir uçlarıyla oynamaktan başka bir şeye işe yaramıyor. Bugünkü göçmen sorununda da, bugünkü sığınmacı meselesinde de aynı şey söz konusu. Şu kaygıyı ifade etmek ırkçılık değildir. Bugün açık sınır politikası uygulanıyor. İnsanlar sınırdan geçerken büyük bir denetimsizlik var. Burada da hepimiz biliyoruz ki Türkiye'de Eğit Donat projesi uygulandı. Eğit Donat projesiyle Suriye'den cihatçı gruplar ve şu an ÖSO dediğimiz bazı gruplar Türkiye'ye geldi gitti ve daha sonra bu geçiş sonrasında kimi sıkıntılar yaşandı.
Bizler şunu söylüyoruz. Elbette ki sığınmacılar gelecektir. Fakat burada uzmanlar, mültecilerle ilgili çalışmalar yapan uzmanlar bulunmalı. Bu geçiş sırasında çeşitli çalışmalar yapılmak durumunda. Ama eğer sizin derdiniz bu değilse, yeni bir paralı asker gücü yapmaksa bu çok tehlikeli bir plan olur. Biz bunu tasvip etmiyoruz. Bu bir yanı. Fakat bir diğer yanı da yine başka bir eksen. Neredeyse gelen insanları, bu ülkeden, iç savaştan kaçan insanları, hatta çocukları, küçücük çocukları aşağılayan, git ülkene dön, işte şunu yap, bunu yap, git savaş. Kime karşı? Kime karşı savaşacak? Çocuğa diyor ki, küçücük çocuğa git savaş. Hangi güce karşı? Ya da hangi güç için savaşacak? ÖSO için mi savaşsın? El Nusra için mi savaşsın? S G D güçleri için mi savaşsın? Esad için mi savaşsın? Buna bir cevabınız var mı? Yok. Hükümetin var mı? Yok. O zaman bizim kızacağımız yer belli. Bu Orta Doğu'yu yangın yerine kim çevirdi? Emperyalistler. Peki emperyalistlere burada kim uşaklık etti? Bunu herkes biliyor. O zaman kızacağımız kesimler bunlar ve önlem alması gereken kesimler bunlar. Bizim bunları sanatçı olarak, yazar olarak, aydın olarak ya da toplumun sizler gibi düşünen insanlar olarak ifade etmemiz gerekiyor. İki tarafında da bir keskin uç varsa bunları dile getirmemiz gerekiyor. Bakın ne insanlara kötü davranalım, bizler de yarın öbür gün ne olacağı belli değil, iç savaş şu bu, kimin nerede olacağı belli değil. Bu ülkede çok nitelikli insanlar uzun yıllar sürgün yaşadı. Az önce Yaşar Kemal'den bahsettim. Stockholm'da yaşadı. Zülfü Livaneli Stockholm'da yaşadı, ülkelerine döndüler. O yüzden kimse sürgüne giden insanlara kötü davranamaz. Bu insan haklarına aykırıdır. Fakat bizim şunu sormaya da hakkımız vardır. Siz neye göre ülkenin geleceğini birkaç milyar euro için bir yerlere ipotek ediyorsunuz? Ya da şunu nasıl bu ülkeye söyletiyorsunuz? Biz size para verelim orada kalsınlar. Böyle bir yaklaşım nasıl mümkün olabilir diye herkesin kafasının bir yerinde sorması gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben Bir Gün Gazetesi'nde çalışırken şunu söyledim. Ensar Vakfı ile ilgili bir haber yaptık ve yüzlerce dava açıldı bize. Ben Sarsıntı romanımı yazarken bundan biraz etkilenmişim. Bundan etkilendiğim için de Bozcaada'da benzer bir istismar vakasını romana konu ettim. Burada tabii ki tarikatı değiştirdim, isimleri değiştirdim, bir kurguya çevirdim. Ama benim beslendiğim kaynakların burada olduğunu ben fark ediyorum. Yani bir dertle dertleniyorum. O yüzden bir çocuk kitabı da yazdım. Çocuk kitabının adı Kıyıdaki Çocuklar'dı. Can Yayınları'ndan çıkar benim kitaplarım. Kıyıdaki Çocuklar üçüncü baskıyı yaptı. Kitap farklı dillere çevrildi. Bu kitapta da benim yapmaya çalıştığım şey, ülkeye gelen, herhangi bir ülkeye gelen bir çocuğa, göçmen çocuğa, diğer çocukların, o ülkede yaşayan çocukların kötü davranmaması ve sevgi dilini kurmasıyla ilgiliydi. Ben bu eleştirileri yapıyorum diye Kimse ırkçı, ayrımcı, şu bu gibi şeyler bize söyleyemez. Bizler farklı görüşleri dile getirmek, farklı yerlerden bakmak zorundayız hayata. Aksi halde at gözlükleriyle baktığımız hayat inanın ki bir işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, şunu söylemem gerekir ki bu ülkede gençlik çok ciddi bir biçimde umudu kesmiş durumda. Bu beni çok kaygılandırıyor. En kaygılandığım meselelerden biri bu. Çeşitli söyleşilere katılıyorum. Ot Dergi'de yazdığım için onlarla gidiyorum. Şimdi Sol Kültür Yayınları çıktı. Tavsiye ederim. Birazdan orada imza günümüz de olacak. Sol Kültür Yayınları'yla çeşitli etkinliklere katılıyoruz. Bir Gün Gazetesi'nin çeşitli etkinliklerine katılıyorum ve gençlerle bir konuşma imkanımız oluyor. Kiminle konuşsam nasıl yurt dışına kapıyı işte açarım, nasıl oraya kapı atarım gibi bir düşünceyle tartışıyorlar ve düşünüyorlar. Bu çok acı bir şey. Herkesin her yerde yaşamaya hakkı vardır. Ben bu konuda e, daha özgür bakıyorum. Ama neden biz bu ülkeyi kaçılacak bir ülke haline getiriyoruz? Burada suç bizim değil. Tekrar söyleyeyim, suç bizim değil. Burada bu ülkeyi cehenneme çeviren kişiler var. Bugün yine sel felaketinden sonra birileri çıktı diyor ki hepimiz sorumluyuz. Hepimiz suçluyuz. Ben neden suçluyum? Bugüne kadar ki hayatıma bakıyorum. Sizler de şöyle bir bakın. Ücretle çalışan, emeğiyle geçinen insanlarız. Ne kadar bu doğaya zarar verdik? Evet, verdiğimiz zararlar vardır. Suyu fazla açmak, parfümü sıkmak gibi. Peki, fabrika bacalarına o filtreleri takmayanlar, ülkenin en güzel yerlerine, ormanlara o HES'leri yapanlar, suyu şişeleyip satanlar, asıl sorumlular bunlardır. Bunlarla ilgili herhangi bir hukuki girişimi yapmayanlardır. Ülkede çöken adalet sistemidir. Bizim tartışmamız gereken şey burası. O yüzden kimse sorumluluğu üzerinden atmasın. Bizlerin sorumluluğu varsa eğer, bizlerin sorumluluğu da toplum olarak, yazarlar olarak, sanatçılar olarak bunun hesabını ne kadar sorabileceğiz? Biraz bunları düşünüp tartışmamız gerekiyor. Arkadaşlar sizleri çok sıkmak istemiyorum. Son olarak şunları söylemem gerekir. Bizim çocuklarımız var, bizim torunlarımız var, bu ülkenin gençleri var. Hep birlikte bu ülkeyi yaşanacak bir yer haline getirmek zorundayız. Neredeysek eğer, eğitimciysek bulunduğumuz eğitim kurumunu, yazarsak yazdığımız yazılarla topluma bir şeyler vermek durumundayız. Nerede olursak olalım bu toplumu daha iyi bir yere getirecek bir çabanın içerisinde olmak zorundayız. Bunların hepsi bir yerde birleşecektir. Hiç merak etmeyin. Emin olun ki bu toplumda hala daha direnen yüzde altmış, yüzde yetmişlik çok geniş bir kesim var. Bunu nereden biliyorsun diyorsunuz? Sadece anketlere bakarak söylemiyorum. doksan beş kanal varsa Türkiye'de neredeyse doksan ikisi belli bir yönde yayın yaparken hala da alınan oy belli, hala da verilen destek belli. Bu gücü başka birisi kullansa herhalde şu an toplumun yüzde doksanını ikna eder. İkna olmuyor bu toplum. Çünkü bu toplumun damarlarında aydınlık, özgür, cumhuriyetçi bir damar var. Bu toplumun geçmişinde altmış sekiz var, yetmiş sekiz var. Direnen insanlar var. Bu toplumun geçmişinde Fatsa var. O yüzden kimse bu toplumdan umudunu kesmesin. Sizler de sanatçılardan, yazarlardan umudunuzu kesmeyin. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın. Sol Kültür Yayınları'ndaki imzamda görüşmek üzere. Sağ olun.
Bey, ağzınıza sağlık, çok teşekkürler ama sizi sahneden indirmiyoruz. Efendim, e, plaketini takdim etmek üzere C H P İlçe Başkanı Sayın Deniz Onur Özcan'ı sahneye davet ediyorum. Evet, Barış Bey'in e, imza günü Sol Kültür Yayınları'nda devam ediyor. Ben diğer imza günlerini de söylemek istiyorum. Doğan Kitap Standı'nda Saygı Öztürk'ün imza günü. Aynı zamanda Niyazi Kahveci'de Doğu Kitap Evi'nde efendim. İmza gününü e, gidebilirsiniz. Evet. Programımız son hızla devam ediyor. E,